Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Merhabalar, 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 iyi akşamlar arkadaşlar. <coughs> Evet, bugün arkadaşlar Erikson'un psikososyal gelişim kuramına ilişkin soru çözümleri yapacağız. Sorular üzerinden Erikson'un psikososyal gelişim kuramını analiz edeceğiz, gözden geçireceğiz. Hemen görüntüyle ilgili bir teyit alayım sizden arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı görüntüde? Güzel. Güzel. Haydi bakalım o zaman arkadaşlar. Hemen yorumları kapatacağım ve sorularımızı çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet, Erikson'un psikososyal gelişim kuramına dair ilk sorumuz şöyle arkadaşlar, diyor ki 52 yaşındaki Nihat Bey bir otogaleri sahibidir. Şimdiye kadar hiç evlenmeyen Nihat Bey zamanın büyük bir kısmını dostlarıyla geçirmektedir. Son birkaç yıldır arkadaşlarıyla az görüşmeye başlayan ve görüştüğünde de eskisi gibi neşeli görünmeyen Nihat Bey'e arkadaşları bu durumun sebebini sorunca işe gidip geliyoruz. Ömür geçiyor ama biz çabalamaya devam ediyoruz. Ne için? Hiç. Bazen kendimi hiç işe yaramayan biri gibi hissediyorum şeklinde açıklamıştır. Nihat Bey'in bu açıklaması Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre aşağıdaki krizlerden hangisini başarısız atlatacağını gösterir diyor arkadaşlar. Bakın Erikson'a göre arkadaşlar. Erikson'a göre yetişkin bir insanın kendine ve başkalarına faydalı olabilmek, kendini ve başkalarını mutlu edebilmek adına bir şeyler yapabilmesi onun üretkenlik duygusunu kazanmasını sağlıyor. Ama birey yetişkinlik yıllarında kendine de insanlara da faydalı olamadığını düşünüyor, kendini de insanları da mutlu edecek bir şeyler yapamadığını düşünüyorsa durgun, verimsiz bir kişilik yapısı ortaya çıkıyordu. Bakın burada da ne diyor? Bazen kendimi hiç işe yaramayan biri gibi görüyorum diyor. Doğru mu? O zaman bu adam bir işe yaramadığını düşünüyorsa arkadaşlar bu adamın kesinlikle üretkenliğe karşı durgunluk krizini başarısız şekilde atlatacağını söylememiz mümkün. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmalı arkadaşlar. Bakın benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk yaşamın son yıllarında bireyin yaşadıklarına dair, o zamana kadar yaşadıklarına dair memnuniyetlerinin ağır basmasıyla ilişkiliydi. Değil mi? Eğer ki birey yaşadıklarından memnunsa benlik bütünlüğüne ulaşıyor ama pişmanlıkları, keşkeleri çoksa umutsuzluk duygusuna kapılıyordu. Yakınlığa karşı yalıtılmışlık genç yetişkinlik yıllarında 18-30 yaş aralığında genç yetişkinlik yıllarında bireyin insanlarla, özellikle karşı cinsle sağlıklı, başarılı ilişkiler kurabilmesiyle alakalıydı. Eğer ki birey insanlarla iyi ilişkiler kurarsa yakınlık duygusunu kazanıyor. Ama insanlarla, karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kuramazsa yalıtılmışlık duygusuna bürünüyordu. Temel güvene karşı güvensizlik bebeklik yıllarında bebeğin temel ihtiyaçlarının zamanında yeterince tutarlı şekilde giderilmesiyle ilgiliydi. Eğer ki temel ihtiyaçları zamanında yeterince tutarlı şekilde giderilirse güven duygusunu kazanıyor. Aksi takdirde güvensizlik duygusuna bürünüyordu. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç ise 1-3 yaş aralığında çocuğun kendi başına hareket etme çabalarıyla ortaya çıkıyordu. Eğer ki bu dönemde çocuğun kendi başına hareket etmesine olanak tanınırsa özerklik duygusu gelişiyor. Aksi takdirde çocuk kendinden kuşku duyuyor, kendinden utanacak hale geliyordu arkadaşlar. Verilen durumda yetişkin bir insanın kendini işe yaramaz gördüğünden bahsediliyor. Dolayısıyla da bu kişinin kesinlikle üretkenliğe karşı durgunluk krizini başarısız şekilde atlatacağını söylememiz mümkün dedik arkadaşlar. Gelsin bakalım ikinci sorumuz ne diyor? Bir gelişim psikoloğu anaokulu öğrencilerinin velilerine verdiği seminerde şunları söylemiştir. Çocuklarınızı özgür bırakın.
Evi karıştırdıklarında onları engellemeyin. Soru sorduklarında soru ne kadar saçma olursa olsun ve aynı soruyu kaç defa sorarlarsa sorsunlar büyük bir sabırla yanıtlayın. Aksi takdirde çocuklarınız hiçbir şeyi merak etmeyen çocuklar olacaktır. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre psikoloğun bu sözleri çocuklarda öncelikle hangi duygunun gelişmesi için söylenmiş olabilir diyor. Bakın arkadaşlar, Erikson'a göre okul öncesi yıllarda çocuğun merak duygusunu giderme çabaları had safhaya çıkar diyor Erikson ve çocuğun bu merak duygusunu gidermeye yönelik çabalarına destek olursanız, yani çocuğun sorularına uygun yanıtlar verir, çocuğun karıştırma kurcalama faaliyetlerini hoş görürseniz girişimcilik duygusu gelişirdi. Ama bunu yapmadığınızda çocuk kötü şeyler yaptığını, kötü şeyler konuştuğunu düşünerek suçluluk duygusuna kapılır. Dolayısıyla burada da bakın ne diyor? Soru sorduklarında ne kadar saçma da olsa yanıt verin. Bıkmadan usanmadan sabırlı davranın diyor, değil mi? Bu tür durumlar kesinlikle çocukların girişimcilik duygusunu kazanmalarına yardımcı olacak bir tavırdır. Dolayısıyla da arkadaşlar bu sözleri söyleyen bir gelişim psikoloğunun kesinlikle çocukların girişimcilik duygusunu kazanmaları için bu sözleri söylediğini söylememiz mümkün. Bakın zaten güven duygusu bebeklik yıllarında temel ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili, yakınlık genç yetişkinlikte insanlarla karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kurmakla ilgili, özellikle 1-3 yaş aralığında kendi başına hareket etme çabasıyla, başarı ise arkadaşlar ilkokul yıllarında çocuğun başarılı olma yönünde güdülenmesi, çocuğun başarı duygusunu tatmasıyla ilişkilidir. Lütfen dikkat arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. Diyor ki arkadaşlar, Gaye üniversiteyi bitirdikten sonra yoğun bir iş temposuna girdiğinden arkadaşlarına zaman ayıramamaktadır. Ayrıca bu yoğun tempodan dolayı ilişkileri yüzeysel kalmakta, hatta ailesinin beklentilerine karşın karşı cinsle de ileriye dönük mutlu olabileceği bir ilişki yaşayamamaktadır. Buna göre Gaye'nin aşağıdaki krizlerden hangisini olumsuz atlatacağı söylenebilir. Bakın arkadaşlar, genç yetişkinlik yıllarında bireyin insanlarla iyi ilişkiler kuramaması, karşı cinsle sağlıklı, başarılı, onu mutlu edebilecek bir ilişki kuramaması halinde yalıtılmışlık, yalnızlık duygusu ortaya çıkar. Ama birey bu dönemde insanlarla iyi ilişkiler kurar, karşı cinsle sağlıklı, başarılı, onu mutlu edebilecek bir ilişki kurabilirse yakınlık duygusunu kazanır. Burada da Gaye arkadaşlar İnsanlarla iyi ilişkiler kuramıyormuş değil mi? Arkadaşlarla olan ilişkilerinde problem var. Karşı cinsle sağlıklı, mutlu olabileceği bir ilişki kuramıyor. O zaman bu durumda Gaye'nin yakınlığa karşı yalıtılmışlık krizini başarısız şekilde atlatacağını, büyük olasılıkla yalıtılmışlık duygusuna kapılıp yalnız yalnız ortalıkta dolaşacağını söylememiz mümkün. Doğru cevabımız bu nedenle E seçeneği olacak. Bakın zaten temel güvene karşı güvensizlik bebeklik yıllarında temel ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili dedik. Özerklik 1-3 yaş aralığında çocuğun kendi başına hareket etme çabalarıyla kendini gösteren bir şeydi. Girişimcilik merak duygusunun giderilmesine yönelik. Başarıya karşı yetersizlik ise ilkokul yıllarında çocuğun başarı duygusunu tatmasıyla ilişkiliydi. Burada bir genç yetişkinin insanlarla karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kuramadığını söylüyor bize. Dolayısıyla bu durumda bu kişi yakınlığa karşı yalıtılmışlık krizini başarısız şekilde atlatacak, büyük olasılıkla yalıtılmışlık duygusuna kapılacak, yalnız yalnız takılacak arkadaşlar. Umarım içinizde Gaye ile özdeşim kuranlarınız olmamıştır. Siz de sınava hazırlanacağız diye yakınlık duygusunu kazanamıyorsunuz. Ondan sonra da böyle gergin gergin, mutsuz mutsuz ortalıkta geziyorsunuz arkadaşlar. Ne diyorum her zaman ben? Önce aşk, sonra iş. Önce bir yakınlık duygusunu kazanın. Ondan sonra üretkenliği bir şekilde kazanırsınız. Ama yakınlık sıkıntılı. Biraz bu konuda çaba harcayın arkadaşlar. Ayşe istemediği bir evlilik yapmış ve bir bebek sahibi olmuştur. Ancak Ayşe bebeğine yakınlık gösterememekte, bebeğinin fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını karşılayamamaktadır. Ayşe'nin bebeğine karşı bu tutumu bebeğinin hangi kişilik özelliğini kazanmasına neden olur diyor. Bakın hep söyledim. Bebeklik yıllarında temel ihtiyaçların zamanında yeterince giderilmemesi, bebeğin yeterince sevgi, ilgi görmemesi onun güven duygusunu kazanmasını engelleyecek ve bebekte güvensizlik duygusunun yerleşmesine yol açacaktır. Ayşe de bebeğiyle ilgilenmiyormuş, onun fiziksel duygusal ihtiyaçlarını karşılayamıyor diyor. O zaman bu çocukta arkadaşlar kesinlikle güvensizlik duygusu ortaya çıkacaktır dersek doğru olur mu? Olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu nedenle B seçeneği olmalıdır. Bir bebeğin işte acıktığında zamanında doyurulması, altını kirlettiğinde zamanında temizlenmesi, bebeğe yeterince sevgi, ilgi, şefkat gösterilmesi gerekir ki bebekte arkadaşlar temel güven duygusu gelişsin. Bunu yapmadığınızda bebek bu dünyanın güvenilmemesi gereken bir yer olduğunu düşünür. Güvensizlik duygusuna kapılır, insanlara güvenmemeyi öğrenir diyorduk. Ayşe'nin bebeğinde de kesinlikle güvensizlik duygusunun ortaya çıkacağını söylememiz mümkün arkadaşlar. Hemen gelsin bakalım bir diğer sorumuz ne diyor?
İlkokul 3. sınıf öğrencisi Okan'a öğretmeni yazısı çok kötü ve okunaksız olduğu için sürekli kızmakta, hatta ona yazısını düzeltmediği takdirde öğrenim hayatı boyunca başarılı olmasının mümkün olmayacağını söylemektedir. Bu durumda Okan'ın Erikson'un psikososyal gelişim kuramındaki hangi krizi olumsuz şekilde atlatacağı söylenebilir. Bakın arkadaşlar, İlkokul yıllarında çocuğun başarılı olma noktasında güdülenmesi, motive edilmesi, çocuğun başarılarının önemsenmesi, takdir edilmesi gerekiyor ki çocukta çalışkan, başarılı bir kişilik yapısı gelişsin diyorduk, değil mi? Erikson'a göre ilkokul yıllarında çocuğun çevresindekiler onu başarılı olacağına motive eder, güdülerse, çocuğun başarılarını önemser, değerli görür, takdir ederse çalışkan, başarılı bir kişilik yapısı gelişir. Ama burada olduğu gibi çocuğu aşağılarsanız, küçümserseniz, sürekli eleştirirseniz çocuk ben hiçbir şey başaramıyorum diye düşünür ve bir yetersizlik, bir aşağılık duygusuna kapılır arkadaşlar. Burada da öğretmenin söz konusu tavrı Okan'ın kesinlikle arkadaşlar başarıya karşı yetersizlik, bir diğer adıyla çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu krizini sağlıklı şekilde atlatmasına engel olacak. Bu çocukta çalışkan, başarılı bir kişilik yapısının gelişmesine engel olacak bir tavırdır arkadaşlar. Özerklik çocuğun kendi başına hareket etmesiyle ilgili dedik. Temel güvene karşı güvensizlik az evvel konuştuğumuz soruda gördük. Temel ihtiyaçların giderilmesiyle alakalı. Üretkenlik yetişkinlik yıllarında kendine, başkalarına faydalı olmakla, girişimciliğe karşı suçluluk ise arkadaşlar okul öncesi yıllarda merak duygusunun giderilmesine yönelik bir çabaya işaret ediyordu. İlkokul yıllarında çocukların yaşadığı kriz başarıya karşı yetersizlik, bir diğer adıyla çalışkanlığa karşı aşağılık duygusudur. Öğretmenin buradaki tavrı bu çocuğun kesinlikle bu krizi başarıyla atlatmasına engel olacak. Doğru cevabımız bu nedenle C seçeneği oldu bu soruda da arkadaşlar. Gelsin bakalım bir diğer sorumuz ne diyor? Ben dedeme hayranım. Yaşlanınca onun gibi olacağım. Adam 63 yaşında tüm ülkeyi gezdi. Resim yapmaya başladı. O kadar neşeli, o kadar sevecen biri ki ona hayran olmamak mümkün değil diyen birinin dedesinin psikososyal gelişim kuramına göre aşağıdaki krizlerden hangisini başarıyla atlatacağı söylenebilir. Bakın yaşamın son yıllarında birey kendini mutlu hissediyorsa, iyi hissediyorsa değil mi? Ego bütünlüğüne, benlik bütünlüğüne ulaşır. Ama birey yaşamın son yıllarında kendini iyi hissetmiyorsa, ben güzel bir yaşam süremedim diyorsa umutsuzluk duygusuna kapılıp çaresizce ölümü beklemeye başlar. Burada bahsedilen dede de arkadaşlar Değil mi? Yaşamın son yıllarında hayatından gayet memnun, keyif alarak yaşayan birisinden söz ediliyor. Dolayısıyla bu dedenin kesinlikle benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk krizini sağlıklı şekilde atlatacağını, ego bütünlüğüne ulaşacağını söylersek doğru olur arkadaşlar. Yaşamın son yıllarında yaşanan kriz Erikson'a göre benlik bütünlüğüne veya ego bütünlüğüne karşı umutsuzluk diyorduk. Bu dönemde birey iyi bir yaşam sürdüğünü düşünüyorsa, mutluysa, huzurluysa ego bütünlüğüne, benlik bütünlüğüne ulaşıyor. Ama iyi bir yaşam sürdüğünü düşünmüyorsa, pişmanlıkları, keşkeleri çoksa böyle aksi, huysuz, hırçın, hiç çekilmeyen bir kişi haline geliyordu. Umutsuzluk duygusuna kapılıyordu. Bu durumda bu dedenin kesinlikle benlik bütünlüğünü kazanacağını söylersek doğru söylemiş oluruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. Bakalım görelim hemen ne diyor arkadaşlar. Yerel bir gazetede spor yazıları yazan Erkan Bey aynı zamanda birçok spor gazetesine abonedir. Hem kendi gazetesini hem de abone olduğu diğer gazeteleri özenle saklayan Erkan Bey oldukça geniş bir arşivi olmasından dolayı çok gururlu ve mutludur. Bu durumda Erkan Bey, Erikson'un kuramında ele alınan krizlerden hangisini yaşamakta olduğu söylenebilir? Bakın arkadaşlar, ilk sorumuzdu galiba değil mi? Orada da konuştuk. Erikson'a göre yetişkin bir insanın kendine ve başkalarına faydalı olmak adına bir şeyler yapıyor olması onun üretkenlik duygusunu kazanmasını sağlıyor. Aksi takdirde birey durgun, verimsiz bir kişiliğe sahip oluyordu. Bakın burada da arkadaşlar yetişkin bir insanın, değil mi, yaptığı işi sevdiğini, işte bir hobi geliştirdiğini, arşiv yaptığını, bunlardan da mutluluk duyduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu kişinin kesinlikle üretkenliğe karşı durgunluk krizini başarıyla atlatacağını söylememiz mümkün. Bakın arkadaşlar, üretkenlik Erikson'un kuramında çok önemlidir. Çok da geniş bir yelpaze ile düşünülmesi gereken bir kavramdır. Yani üretkenliğin içine üreme fonksiyonunu yerine getirmeyi, çocuk yapmayı, yetiştirmeyi koyabilirsiniz. Bunun yanı sıra işte işini iyi bir şekilde yapma, bir sanat eseri ortaya koyma, akademik bir çalışma yapma, bağ bostan yetiştirme, hobiler geliştirme, toplumsal sorumluluk projelerine katılma, bir insanın kendine ve başkalarına faydalı olmak, kendini ve insanları mutlu edebilmek adına yapabileceği her şeyi üretkenlikle bağlantısında düşünebilirsiniz. Burada da arkadaşlar Erkan Bey'in kesinlikle üretkenlik duygusunu kazanacağını söylememiz mümkün. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle C seçeneği oldu arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki arkadaşlar. 3 yaşındaki Özkan su içmek için raftaki bardağı almak isterken annesi kıracak düşüncesiyle kendisi alıp vermek ister. Ancak Özkan hayır ben alacağım şeklinde tepki göstererek annesinin elinden bardağı alır. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre Özkan'ın bu davranışı hangi krizi yaşadığını gösterir? Bakın arkadaşlar, Erikson'a göre çocuğun kendi başına hareket etme çabasının ön plana çıktığı süreç özerkliğe karşı kuşku ve utanç krizinin olduğu 1-3 yaş aralığıydı değil mi? Bu dönemde arkadaşlar çocuk kendi başına bir şeyler yapma çabasındadır. Bu yüzden de birilerinin yardımını falan reddetme durumu söz konusudur. Burada Özkan'ın da işte annesinin yardımını istemediğini, bardağını kendi almaya çalıştığını görüyoruz. Ve dolayısıyla bu durum kesinlikle bizi özerkliğe götürüyor. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lütfen dikkat edin. Bazen bu özerklikle girişimciliği karıştırabiliyorsunuz sorularda. Böyle bana zaman zaman sorduğunuz sorulara istinaden söylüyorum bunu. Lütfen şuna dikkat edin. Özerklikte kendi başına hareket etme. Girişimcilikte merak duygusunu giderme çabası söz konusu olacak. Burada hiç merak duygusuyla ilgili bir şey görebiliyor muyuz biz? Hayır. Burada çocuğun bir şeyi kendi başına yapma eğilimini görüyoruz biz. Dolayısıyla bu tür durumlar bizi özerkliğe götürecek. Girişimciliğe gitmeniz için merak duygusunu giderme çabası, yani bir şeyleri karıştırma, kurcalama, kırma, dökme, sürekli soru sorma gibi merak duygusunu giderme çabalarını görmelisiniz. Lütfen buna çok çok dikkat edin. Özerklikte kendi başına hareket etme, girişimcilikte ise merak duygusunu gidermeye yönelik aktif bir çaba söz konusu olacak arkadaşlar, dikkat. Ve günün son sorusu geliyor. Matematik dışında tüm dersleri iyi olan Tekin'e öğretmeni matematiğinde kolay bir ders olduğunu, dikkatli dinlemesi durumunda matematiği de rahatlıkla başaracağını söylemiştir. Öğretmenin bu davranışı Tekin'in aşağıdaki krizlerden hangisini başarıyla atlatmasına yardımcı olur diyor. Bakın arkadaşlar, ilkokul yıllarında bir çocuğun başarılı olma yönünde güdülenmesi, cesaretlendirilmesi, çocuğun başarılarının önemsenmesi, takdir edilmesi onun başarıya karşı yetersizlik krizini sağlıklı şekilde atlatmasını sağlar. Burada da öğretmen öğrencisini arkadaşlar başarılı olacağı yönünde güdülüyor, motive ediyor değil mi? Diğer dersleri yapıyorsun, matematiği de yapabilirsin, bu da kolay bir ders, biraz gayret edersen, daha dikkatli dinlersen olur diyor. İşte bakın bu tür bir tavır. Sen de o ışığı görüyorum, o potansiyeli görüyorum değil mi? Sana inanıyorum, sana güveniyorum. Böyle çocuğu cesaretlendirecek bir tavır kesinlikle çocuğun başarıya karşı Yetersizlik krizini sağlıklı şekilde atlatmasına yardımcı olacak bir tavırdır. Dolayısıyla Tekin'in öğretmeni de gösterdiği tavırla Tekin'in bu krizi sağlıklı şekilde atlatmasına katkı sağlayacak bir tavır takınmış. Doğru cevabımız bu nedenle D seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü çalışmamızda Erikson'un psikososyal gelişim kuramı ile ilgili sorular çözdük arkadaşlar. Önümüzdeki hafta kimlik statüleri ve bağlanma kuramları ile ilgili sorular çözeceğim. Önümüzdeki hafta kimlik statüleri, bağlanma kuramları arkadaşlar, bunlarla ilgili soru çözümleri yaparak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine öncesinden size duyuracağım zaten. Bu kaydı YouTube'a atarım arkadaşlar. Oradan da daha sonra hem tekrar etmek isteyenler hem de tam olarak izleyememiş olanlar izleyebilir. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere arkadaşlar.